Hepiniz tekrardan hoş geldiniz gençler, ben Emre ve bugünkü videomuzda gene manyak bir videoda daha karşınızdayım gençler. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugünkü videomuzda arkadaşlar, peki bugün ne yapıyoruz gençler? Stick War Legends'e kaldığımız yerden devam ediyoruz gençler. Ya lakin bugün gençler farklı bir şey yapmak istiyorum Stick War Legends'te. Gençler bugün ben turnuva modunu oynamak istiyorum. Gerçekten güzel bir video olacağını düşünüyorum. Daha fazla Stick War Legends videoları gelmesi istiyorsanız da kanala abone olup bir maçı videoda like atarak ne yapıyorsunuz? Destek olabiliyorsunuz. Neyse fazla uzatmadan istiyorsanız videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gençler klasiktir, misyonlardır, turnuva. Bizde burada turnuva ilgilendiriyor. Hemen turnuva moduna basıyoruz arkadaşlar. Şimdi turnuva modunda bize bir kriter sunuyor. Bak kriter sunuyor diyorum. Şimdi gençler buradan devam eden. Aa bu arada biz bir rounda devam ediyormuşuz zaten. Neyse o rounddan devam edelim. Hiç sıkıntı değil. Neyse hızlı bir şey buradan devam ete basalım arkadaşlar. Ee, evet burada ilk roundu yok zaten yeni başlamışım arkadaşlar. Yeni başladıktan sonra ne diyor? Takımda az bir miktar altınla ve iki madenciyle başlar. Şimdi hızlı bir şey bir iki defa turnuva modunu oynamıştım arkadaşlar. Gerçekten de mükemmeldi. Şimdi buradan yükseltmeler yapacağız. Ben bu arkadaşımı çok seviyorum. Bir de okçuyu da çok seviyorum. Bunlara basalım. Şöyle şunu şey yapsak, bunu da böyle yapsak. Tamamdır, ideal bence gençler. Fazlasında gözümüz olmasın. Neyse gençler hızlı bir şey şöyle yüklensin. I always give you move you bir şeyler bir şeyler dedi. Şimdi bu Spearton muydu? Spearton olarak adlandırıldı galiba. Bu heykeli yıkacağız gençler. Onun içinden geçeceğiz. Ee, tabii bunu beş madenciyle yapmayacağız. Şaka yaptım. iki üç tane e, arkadaşımızla yapacağız ama dediğim gibi hızlı hızlı şunları şöyle basarsak mükemmel olacak. Bas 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 bas. Tamamdır, hemen git. Şimdi gençler hemen bir tane. Aa bu orada ulan oha üç tane kılıççı ne ara bastın lan, daha iki tane. Ulan oyun, ulan oyun hileden ibaretsin ulan oyun. Neyse biz bunları takmıyoruz arkadaşlar ve devam ediyoruz. Bizde de şu an dört tane kılıçlığımız var. dört tane kılıççıyla onların içinden geçeceğimi ümit ediyorum. Bir tane daha madenci basmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi güzel bir ordu kuracağım ve onların ağzını yüzlerini tamamdır, artık yeter. Evet gençler şu anda ideal bir ordu, konuşamadım. İdeal bir ordu kurduğumu düşünüyorum ve direkt saldırı emrini veriyorum. Şöyle hızlı bir şey, şunlar da görmüşler. Time go to extreme extreme diye bir şeyler diyor. Hayırdır kardeşim sen ne extreme'i? Aa lan ulan Allah cezanı, böyle yıldırım topları mopları bize bir şeyler atıyorlar lan. Atmayın oğlum, hile lan bu hile. Hack açmayın. Neyse hızlı bir şey. Oo bayağı bir kuleye vuruyoruz. Şimdi destek kuvvet gelir büyük ihtimalle. Aynen klasik oyun. Bak o e, kalkanlı lavuklar yoktu. Sonradan eklendi. Çünkü neden? Adam destek çağırdı. Adı üstünde değil mi arkadaşlar? Tabii ki de. Neyse. Bu arada bizim elemanlar gitti mi bilmiyorum. Hızlı bir şey kılıççı basalım da sonradan en azından eklensin. Bu arada var ya bu oyunda okçular o kadar iş yapıyor ki arkadaşlar. I never give up. Ee, Destek, asla destek yok, bir şey bir anlama geliyor, anlamadım ben de. Çaktırmayın. Yani destek kuvvet gelmesine rağmen bitirici, bitirmemiz güzel oldu bence. Yani mükemmel bir şekilde orada bir savaş, mükemmel bir katliam gerçekleşti. Yani herkes yerde görmüş olsa ve güzel bir şeye bu ilk turnuvamızı kazandık arkadaşlar. Evet gençler, şimdi diğer bir elemanımız, konuşamadım. Sonraki round sen ve düşman arasında bir kaya yığını duruyor. Geçmek için onu yık win adlı rakibimizi de güzel bir şekilde ezeceğimizi düşünüyorum gençler. Hızlıca evet, gene yükseltmelerimiz, gene bizim elemanlar, e, klasik arkadaşlar. Bunları basacağız. Okçu da basalım. Şunun miğferini de basalım. İki tane. on beşlik olursa gençler benim ideal destem bu yani, geliştirme. Ne oluyor lan geliştirme bakımından? Şimdi bizim ortamızda bir kaya yığını varmış gençler, hemen bir bakıyoruz. Aynen doğru, gerçekten de varmış. Oha, bir şok oldum yani. Şimdi hızlı bir şey şöyle şöyle basalım gençler. Basalım derkenden kastım ee, kazalım. Evet, yanlış bir cümle. Nelere tekabül etti gördünüz mü? Neyse, çaktırmayın. E, bu arada bu eleman madenciden daha çok hızlı bir şekilde kılıççılara yöneldi. Neyse, sağlık olsun, biz madencilerimize yönelelim ki daha fazla para kazanalım, değil mi? Evet, biz çok akıllıyız çünkü biz geleceğin yatırımcıları. Neyse. Arkadaşlar bu arada hala kanala abone değilseniz abone olup oğlum saçlarım ne kadar güzel lan, değil mi? Güzel mi arkadaşlar? Güzel değil mi? Neyse arkadaşlar, kanala hala abone değilseniz abone olup bir maçı videoda ne yapıyorsunuz? Like atarak destek olabiliyorsunuz. Teşekkür ederim kardeşim, adamın dibisi. Ee, kızsan da e, kraliçesin e, diyelim. Kızları unutmuyoruz. Bu arada bir tane madenci yeterli olur herhalde, bilmiyorum. Fazla madenci bile yap-, yapmış olabilirim şu anda. İnşallah yapmamışımdır. iki, dört, altı, sekiz, dokuz, aha dokuz tane var. Ee, <laughs> Öbürü boşta kaldı garibim. Dur kardeşim, ben seni ben seni şey yapayım. Öbürü boşta kaldı lan. Aa, kazı da yapamıyor. Olaya bak. Adam kazı yapamıyor lan. Aga be. dokuz tane basmışım, neyse sağlık olsun. Bu arada bu eleman da sekiz kaç sekiz tane kılıççı yapmış. Okçu mokçu da basmıyor lan. Full kılıççı ile birlikte V S atacağız herhalde bu arkadaşlar. Anladım kardeşim seni. Senin bir ben... Aa, saldırıyor. Gel bakalım sen. Gel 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 gel. Beyler saldırmayın. Hazırlık yapın. Hazırlık yapın, onun içinden geçeceğiz. Onun içinden bizim madenci abi. Şu bizim ma... Abi hayata mı küstün be? Özür dilerim, bir daha yapmam ya. Arkadaşlar elemanlar şu anda yıktı yıkacak dedim. Yıktılar, hızlı bir şekilde saldırıyoruz. Bu arada o arkadaş da mı kılıççı, okçu basmış? Pardon, okçu. Evet, okçu basmış o da. Ee, ve şimdi de evet, oklarını bize yağdırıyor. Biz direkt taarruza geçiyoruz arkadaşlar. Full arkamızdan da kılıççılar gelsin. Kaç tane? on dört tane, on beş tane. Hadi on altı olsun, bizim olsun. on altı, on altı oldu, on altı oldu. on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmiye kadar çıktı. yirmi tane kılıççı desteğimizle arkalarından geliyoruz. Saldırın gençler. Kuleyi bırakın, kuleyi bırakın. Saldırın, süpersiniz. Abi bu oyunu oynuyoruz, yapıyoruz bu sporu ya. Okçular bu sefer fazla okçu basmadım. Adam genellikle kılıççı bastı diye. İnşallah yanlış yanlış yapmadım ya. Sadece canları az.
E, ölmezler herhalde diye düşünüyorum. Tamam, gayet güzel. Arkadan da zaten yirmi kişilik bir kılıççı takviyesi geldiği için pek de bir sorun alacağını zannetmiyorum. Sadece kuleye verme hasarımız az olur diyecektim. Olmadı. Hadi diğer bir rounda geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki rakibimiz Willom adında birisi. Takımlar savaşlarına on dört madenci ve ton altınla maça başlar diyor. Neden on dört madenci ile başlıyor bilmiyorum. Hızlı bir şey o zaman. Gençler biz madencileri yazda yapsak mı bilmiyorum ki. Yani sonra o zaman şunu yapalım. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Şöyle bu sefer havzayı şey geniş tutmayacağım da şöyle iki tane kalkan. Aa, bir tane basamadım. Bir tane basamadım. Aa! Neyse hızlı bir şey gençler. O zaman hani lan nerede? To- bir saniye. Senin tonca altından kastın dediğin şey beş yüz altın mı? Kardeşim eğer beş yüz altından çok diyorsan seni tebrik etmek lazım. Teşekkür ederim. Bu arada bu lavuk hızlı davranıyor. Abi benim arkadaş nerede? Gel gel gel. Hayır. Adamlarıma saldıramazsın. Lan saldıramazsın. Saldıramazsın. Çok iyisiniz. Çok iyisiniz. Saldırın. Şimdi onları var ya yedik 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 onları yedik yedik abi. Yedik yedik saldırın. Hepsine saldırın. Hepsine saldırın. Ee, siz zombiymişsiniz. Onlar da normal insanmış gibi davranın onlara ha. Vur. Helal aslanım. Aa, öleceğim ama. Öleceğim, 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 öleceğim. Tutar mısınız beyler? Tutar mısınız? Teşekkür ederim. Saldırın. Saldırın. Vallahi saldırıyoruz ha. Vallahi saldırıyoruz. Arkadan destek gelsin. Arkadan destek gelsin. Bu arada hemen kaleye çekildi lavuk. Aa, tabii korkarsın kardeşim. Çünkü kim var karşında? Ben varım. Teşekkür ederim. Şimdi bu arada sıfır altınımız var. Aa, Spiritum Miporton geldi lan. Sporton muydu? Neydi <laughs> onun adı? Sporton Miporton. Hızlı. Bir saniye abi, bir adam kontrol etmek istiyorum. Gelsene lan buraya. Geldi hızlı bir şey gençler. Tekrar saldım. Bu arada adam da basalım. Aynen, arkadan da adamlarımız basılı dursun. Bu arada bu bölüm çok rahattı. Bu bölüm aşırı rahattı gençler. Ee, sadece şurada madenci fazlalığı olduğu için bize madenciler... Abi dur. Hızlı bir şey tekrardan bir basabilir miyiz? Şaka yapmışım. Tamam. Ee, bir saniye ben abi ben bir tanesi kontrol etmek istiyorum ama tamamdır, ettim sonunda. Şöyle ben seni öldüreyim. Ha! Saldır, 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 saldır. Saldır, saldır, saldır. Abi siz on o ara saldırırken ben kaleye saldırsam şöyle sana şöyle gelişine bir çaktım. Gelişine adama oğlum oha oyun nasıl kastı? Lan okçu. Arkadaşlar bu arada elemanların yerini güzel bir şekilde yıktık. Ee, sondaki iki okçuları hiçbir işe yaramadı ama sen artık adam çıkarma bak gıcımda kalmış ha. Neyse arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim. Daha fazla da ilerletmeyeceğim. Çünkü zaten onları da kazanacağım adım gibi biliyorum. Yani ben gibi profi neyse kendimizi fazla övmeyelim. Neyse gençler videomuz buraya kadar da buraya kadar izleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Farklı konularda farklı videomda görüşmek üzere. Kendinize bakın, hoşça kalın ve bay bay.